Ah be oğlum. Ah benim kınalı kuzum. Hangi akla hizmet atana o lafları ettin? Denir mi hiç? Bilmez misin Mahmut Efendi babanın yumuşak karnıdır. Hiç olmayacak laf ettin Orhan. Allah'a şükür şuncacıkla atlattın. Aman oğlum, diline mukayyet ol. Ataya hürmet elzemdir. Hiç öyle bakmayasın Orhan. Mustafa kendi göbeğini kendi kesecek. Madem ki babasının düşmanıyla iş tutmaya hevesli, bırak bedelini o ödesin. Sen değil. İyice iyileşene kadar medreseye gitmeyi ver. Kimesnelere gözükme sakın. Ben babanla konuşurum. Al bu eti, bastır yüzüne.
Selamünaleyküm. Orhan nerede? Allah Allah. Nerede bu oğlan yahu? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Orhan nerede?
Orhan müsait değil.
Ne oldu hanımım? Nesi var Orhan'ın?
Hastalandı. Uyuyor. Hadi işine oğlum.
Bir şey yoktu yahu. Bana mı gönül koydu yoksa? Ah be Orhan. Orhan! Orhan bak hele gel. Bana mı dargınsın? İki kelam edelim bak yoksa gitmem. Orhan? Ne oldu sana böyle?